Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dedim nereye geliyorum?
Ya değil mi?
Çok iyi bir yere geldim.
Nasıl? Beğendiniz mi?
Satılıklarda var galiba.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Burayı...
Burada oturabilir miyim?
Tabii tabii.
Buyurun lütfen.
Ne alırdınız?
Ne burası peki şimdi?
Vallahi şimdi Lebip Bey söylesin onu. Murat Bey söylesin.
Karıştırma isimleri Cavit, heyecanlanma.
Biz burayı yapım şirketi olarak kullanacağız.
Seray Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Duygu, teşekkürler.
Evet, formattan bahsedelim Cavit.
Vallahi biz heyecanlıyız. Bir tane format var.
Siz şimdi bir şey söyleyeyim. Hangi yapım şirketi? Ben böyle bir geldim bodozlama.
3 yapım.
Bilerek 3 yapım.
3 yapım, evet.
Televizyon ağırlıklı mı gidiyordunuz hani?
Evet, televizyon ağırlıklı. Yani amacımız şu, biz yeniyiz aslında ama şöyle, biz bir sinema filmi çektik Çok Aramızda diye.
Film de var aslında.
3 ay oldu, henüz gösterime girmedik, gireceğiz. Şimdi bir televizyon programı yapmak istiyoruz.
Show TV'ye.
Aynen öyle, Show TV'ye bundan okey aldık. Bizi de heyecanlandıran bir proje çünkü...
Çok iyi.
Bence sizi heyecanlandıracak, onu söyleyeyim.
Formatı merak ettim.
Ekranlar sizi özledi de Lebip.
Yani biraz sanki sizin de hem ekranda olma zamanınız geldi gibi.
Benim kaçtı bile çoktan yani. Beni deliriyor benim yapımcılar.
Bayağı özledim seni.
Evet, hatta siz buradan bir basın izleyin, üzerinde konuşalım, olur mu?
Hani intihar ediyorsun diye. Hakikaten intihar oldu biraz ama olsun. Hayır.
Buradan tıklayın.
Ha, bayağı şov. Ay buradan çok malzeme çıkar. Bu cheerful bir şey. Güzel. Ha, beraber şarkı. <laughs> Çok iyi. Bu eğlenceli.
Seray biliyorsunuz astroloji eğitimi alıyor arkadaşlar. Çiftlerimizi astrologlarla da değerlendireceğimizi, onlara inceleteceğimizi söyleyin. Uyumlular mı ona baktıracağız.
Bu arada şey de yapmayı düşünüyoruz. Bu hani çiftlerimizin birbirlerine uyumları üzerinden de böyle birazcık oradaki muhabbetleri yapmaya, astrolog mastrolog da olmasın falan düşünüyoruz. Olur mu?
Ben astroloji eğitimini bitirmek üzereyim şu an.
Ne diyorsun Murat?
Diplomayı alıyorum.
Ciddi misiniz?
Tabii. Ben kendi içimde halledebilirim.
Murat, körün istediği bir göz Allah verdi, iki göz durum yok.
Ya onu ben kendim çok rahat bakarım. Hani uyum haritaları bilmem nelere bakılabilir falan bir sürü şey. Onlar çok dikkat çekiyor.
Bayağı hepsini çıkartıyor musunuz? Çok da önemli bu arada yani.
Tabii tabii tabii.
Dikkat çekiyor ve cidden önemli yani.
Aslında değişik de olabilir.
Burcunuz ne?
Hangi burç hangi burca?
Balık yükselenim oğlak. Ben bayağı <laughs> balığım ben. Ama yükselenim oğlak.
Ben ikizlere ikizlerim ya.
Oradan çok işkoliyim ya.
Nasıl olur ikizler ikizler?
Tamam, tamamen hareket zeka. Yaşlanmazsınız.
Bayağı yaşlanmışsın.
Sizin? Yok yaşlanmaz. İkizlerin enerjisi bitmez. Kafa çok iyi çalışır.
Meslek uygun değil mi benim meslek?
Çok çok uygun.
Çalışıyor.
Çok uygun. Sizin ne?
Akrep.
Evet, sizin burcunuzda 2017 nasıl görünüyor? Kendinize baktınız mı diye sor Cavit.
Peki sizin burcunuzda mesela Eylül ayında ya da önümüzdeki şeyde açık görünüyor mu?
Benim 2017 çok açık. Ondan evvel benim Satürn şeyim vardı. Ben niye böyle bilerek durdum? 12. evimde bir Satürn durumum var. Geri çekilip hayatı anlamlandırma zamanı yani benim için biraz.
Peki benim durumum ne? Çok para yatıracağım bu işe, benim durumum ne?
<laughs> Bakmam lazım. Valla yatıracaksınız parayı da kanaldan onu alabiliyorsunuz değil mi şey olarak yani maliyetini
Alacağız. Yani şu anda bir sıkıntı görünmüyor.
şey yapabiliriz yani bütçelerde de benim de etrafımda kim varsa size daha hani uygun kim ne yapıyorsa tanıdıkları kullanırız. Ben bayağı pazarlıkçıyımdır prodüksiyon yaparken.
Olabilir. Rakamları falan bir detaylı konuşuruz herhalde değil mi?
Onu ayrıca bir görüşelim.
Yani ben karışmıyorum, o tarafa siz karışıyorsunuz yani.
Onu siz de görüyor. Akreple rakam konuşulmaz, yandık yani. <laughs> Akrebin elinden para çıkmaz ama bilmiyorum.
Şimdi mafya içeri girsin. Hadi bakalım. Başlıyor şov.
Merhaba.
Merhaba Dilan Hanım.
Merhaba. Nasılsınız Murat Bey?
İyiyim.
Murat kim? Arkadaş mı?
Evet, kendisi.
Biz bir toplantıdayız şu anda Dilan Hanım.
Kusura bakmayın, merhabalar.
Hayırdır inşallah böyle bir...
Hayırdır?
Tamam ben ilgileniyorum.
Merhaba.
Dilan Hanım buyurun, bir görüşmemiz var Seray Hanım.
Bizim de bir görüşmemiz var ve çok önemli bir olay yani bu. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bakın bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Misafirimiz var o yüzden.
Bakın tamam, saygı duyuyorum, misafire saygı duyuyorum ama gerçekten burada bak kötü bir... Evet merhaba merhaba, tek merhaba dedim. Kardeşim merhaba dediysen merhaba dedim. Bana bir baksana. Merhaba dedim.
Bir saniye beyefendi, ben bir şey söyleyeyim. Ben zaten Dilan Hanım'ı tanıyorum. Konuyla alakalı.
Duygu Hanım, ilgilenmeyin.
Cavit, çok korktunuz ama o kadar sakin oturamazsınız. Ayağa kalkın Cavit Lebip.
Şu an burada bir misafiriniz var. Kusura bakmayın ya.
Hayır ama şu an bir...
Korumalar Mert'i karga tulumba götürsün.
Pardon.
Ya gerek yok bunlara ya. Gerek yok bunlara ya.
Allah dur, o kadar da tulumba demedik. Bir yerini kıracaksınız adamın.
Konuşacağız. Konuşacağız.
Dilan Hanım bak.
Lebip adamını aldılar. Boş durma, bir şeyler yap. Lebip.
Gerek yok bunlara.
Bir şey mi oldu ya? Ne oldu? Moraliniz mi bozuk bu kadar? Ne oldu bu kadar?
Siz ne yapıyorsunuz ya? Dağ burası arkadaşım.
Evet, sakince eğlenin içeride. Tamamdır. Sakin. Çok abartmadan gürültüyü.
Yavaş. Sakin olun. Sakin olun.
Ama bunlara gerek yok yani.
Sakin olun ya.
Çok özür dilerim Seray Hanım. Çok özür dilerim.
Sakin olun.
Ben
Kusura bakmayın ya.
Yok olur da bugün böyle ters aylar, Marslar kareli bir gün de.
Hep burçlardan işte bunlar Seracığım. Mars geriye falan gittiyse artık. <laughs>
Ne filmi? Sinema filmi mi çektiniz?
Sinema filmi çektik. Çok aramızda diye. Ben oyuncuyum zaten.
İçeri gidiyorum abi.
Yani bir senedir bekliyorum, ne paramı veriyor artık son raddede. Erkek arkadaşımla geldim. Yani Caner'i getirmek zorunda kaldım. Çünkü ya çok ciddi anlamda emek sömürüsü ya. Bir senedir bekliyorum.
Öderler.
Hiçbir dizi...
Sözleşmeniz yok mu?
Sözleşmem var.
Yaygaraya dedim Cavit. Halaya durun demedim ya.
Ama şu an ben hoş bir şey mi yani?
paramı almaya Hoş bir şey değil.
Ben de Şey duruma geldim.
çok sinirliyim.
Birazcık uç noktalara gelmiş her şey.
Yani ne maile cevap veriyorsunuz, ne telefona cevap veriyorsunuz.
Her şey uç noktalara gelmiş.
En üzüldüğüm şey böyle bir görüşmenin esnasında yani.
Yeni bir proje
böyle bir şey söyleyin.
Öyle miydi? Ya yeni bir proje bence görüşmeyin. Yani bu
Nasıl ya? Yapmayın öyle şeyler. Bu başka, o başka.
Hallederler.
Alakası yok şu an bunun.
Ne kadardı alacağınız?
Ya 30 bin lira bak, 30 bin lira için
30 bin lira alacağım vardı. Şu an faiziyle 60 bin lira
Ama
yapmayın ama 30 bin lira için mi konuşuyoruz bunları ya?
oldu. Ya yapmayın Allah aşkına ya.
Dilan Hanım bakın bir şey söyleyeceğim.
Tamam, hallederler, hallederler.
Hayır halletmiyorlar. Asla halletmiyorlar.
Dilan bedelini ödeyeceksiniz de Dilan.
Ama henüz biz
Zaten bedel ödetmeye geldin buraya.
Yok bedelini ödeyeceksiniz.
Sizin burç ne?
Bugün ödeyeceksiniz. Akrep akrebim ben.
Allah, akrepler satıyor. Bak, akrep akrep işte bunu söylemeye çalışıyorum. Biraz evvel astrol...
Yükselenim de akrep.
Tamam. Şimdi onu konuşuyoruz.
İşte bu, işte bu.
Burçları soruyoruz.
Bence Seray Hanım'ın hayranı olmuş, özür dilerim yani şey yapıyorum, giriyorum da gerçekten yani.
Hayır ne alaka? Biz sizinle çok güzel bir süreç geçirdik yani. Çok güzel bir film çektik.
Gerçek olaya giriyoruz artık Lebip. Caner'le birlikte gelsin, senet getirsin adamlar.
Bana bugün param
Hadi bakalım.
Öderler, öderler,
ödenecek.
Allah aşkına zaten
öderler.
60 bin lira bunları ödemezler.
öyle bir para değil.
Burası da muhtemelen nasıl döndürüyorlarsa artık. Caner çözecek ama.
Çok ayıp ama çok ayıp yani. Şu an yaşadığımız şey. Ve para da o kadar yüksek bir para değil.
Bir dakika.
Caner çok sinirlenme, dozu giderek yükseltelim.
Kapının oraya geçin. Bir tane bile oradan kuş uçmayacak abiciğim. Tamam mı? Geç oraya. Dikil orada.
Benim şoförüm var dışarıda yalnız. O paniklemesin. Ha, aman ha orada da.
Tamam, onunla yok. Onunla alakalı.
Lebip sen nakit ödeyemiyorsun şu anda. Ne istiyorsanız getirin imzalayayım de.
Tamam, şu anda nakit ödeyemem. İmzalayacaksak imzalayalım bir şeyler. Bu şey
Sen benim telefonlarıma çıkmıyorsun. 7/24 arıyorum.
Senin bir dakika şimdi. Ne kadar senin alacağın var hayatım?
60 bin lira faiziyle şu an.
Bir şey söyleyeceğim. İş yapmaya mı çalışıyorsunuz arkadaşlarla?
Biz vallahi ilk toplantımız da ya. Yaparız da niye, ne oldu?
Ay vallahi böyle.
Bence yapmayın.
Beyefendi bir şey söyleyeyim mi? Benim piyasada şu an alacağım 1 milyon üstüne alacağım var.
Aynen.
Davalarla uğraşıyorum.
Senet mevzunu ortaya atın bakalım şimdi.
O zaman yapın anlaşmanızı, paranızı, senetinizi
Paramızı alalım.
Senin ne kadar alacağın
imzalayın.
Almak üzere.
var? 60. Var mı kardeşim para? Ve burada bu konuyu konuşmak istedim.
Şu anda nakit yok. Tamam, imzalarız neyse.
Dilan sen yüksel biraz daha. Seray hala çok soğukkanlı çünkü.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.